Bana baban senin için ne ifade ediyor dediklerinde onlara hep aynı örneği verirdim. Kimi zaman bir apartmanda merdivenlerden inerken birden elektrikler kesilir ve yolunu hislerinle bulmaya çalışırsın. Her basamağı ayağınla kontrol edip öyle adım atarsın. Sonunda bir basamak daha var zannedersin. Ve ayağını attığında boşluğa düşer, sendelersin. İçinden bir şeyler kayar. İşte o hep var diye adım atıp da bulamadığım basamak. Benim babam derdim.
Bundan sonra attığın her adımda beni yanında hissedeceksin kızım. Söz veriyorum sana. Elindeki menekşelerin suyu senin gözyaşların oldu. O çiçek bundan böyle ailemizin bir parçası, birlikteliğimizin simgesi olacak.